Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20.000 kupa olmaya çalışacağız. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Evet, yine hasta oldum. Bulaştı bana. O yüzden korona değilim. Evet, 20.000 kupa olmaya çalışacağız. 144 kupa kaldı olmamıza. 14 çeyrek maç yapacağım. Spike yapacağım. Neden? Çünkü Spike'la daha kolay. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, arkadan ses gelebilir. Neden? Çünkü misafir kalıyor bize. O yüzden kardeş. Sen alacağım ben. Tamamdır. Ay, daha demin arkadaşlar video çekmedim, bir maç attım. Hiç kimse oynamıyor. Birine vuruyorum, yok oynamıyor. Birine bir kere vurdum, yok oynamıyor. O kadar kolay ve eğlenceli bir maç ki. Size oluyor mu acaba? Şu bize ulti atacak çalıda. Çalılara girip ne yapacağını biliyorum anlatayım. Ne çok baz var ya. Herkesi baz gördüm. Basamazsın onu tabii ki. Hı. İyi aldık. Ayrılalım. Ayrılalım şu kavgacıları. 4 olduk. Olsun, 15 yaptık. 61 olduk. Gel. Arkadaşlar benim Roblox hesabım galiba kilitlendi. Göremiyorum, o yüzden Robux'suz bir hesaptan oynayacağım. Yani oraya yeni Robux aldım, 80 Robux. Sonra yeni karakterler yaptım ama sonra hesap kilitlendi. Gitti her şey. Para boşa gitti. Olsun. Belki başka bir cihazdan girmeye çalışıyorum. Belki olur, belki tabletim bozuldu çünkü kendiliğinden kafasına geldi. Belki ondandır. Deneyeceğim yani. Çünkü ben hesabı bırakmam.
Diğer hesaptan arkadaşlar bir tane yeni videoya başlayacağım. Başka oyunu. Yine Clash Royale. Clash Royale zaten biliyorsunuzdur. Bir kere çektim, sonra sıkıldım Clash Royale'den. Arkadaşlar Clash of Clans'ı ben daha önceden de oynuyordum. Daha üst rütbeliydim. Yani birazdan yine çekerim. O videoda benim şu an yeni açtığım hesabı göreceksiniz. Eski hesabım çok daha proydu. Yeni açtığım hesap bugün geliştiriyorum ama şimdi çok yapacak bir şey yok. 3 inşaatçı yapmaya çalışıyorum. Tabi onda para harcamayacağım. Neden? Çünkü gayet kolay ve eğlenceli. Bütün gün onu oynuyorum yani. Brawl Stars'a da kafayı yiyorum. Takım oldular. Bana atıyor şu an. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bana atıyor tüm mantarları oyun. Takım oldu onlar. Takım olanları atmıyor çünkü mantar. Bana attı daha demin. Hepsini. Hı, yine bana atıyor. Beni destekliyor oyun. <clears throat> Aldım. Arkadaşlar mücadeleyi kendim çektim. Video çekemedim. Hala birkaç mücadelem var galiba. Arkadaşlar bu arada video kapanabilir belki. Ama kapanmaz. Yanımda galiba yer var. Ya çok kutu var ya. Ben alt takıma gideceğim garanti derken daha şimdiden başladı. Aldık bunu. Koruman Graf. Seni de alalım. Ya yanlış yere attım ki ya. Arkadaşlar 20.000 kupa olursam bu videoda lütfen abone olup like atın. Neden? Çünkü buralar bayağı azaldı. Like'lar veya aboneler. Aboneler hatta. Hala bu arada Minecraft videomun like'ları düşüyor bazen. Arkadaşlar devamını istemiyorsunuz herhalde. Bu videoda açıklamalar yapacağım birazcık. Birinci açıklama. Minecraft'ım paralıydı. Ve ben paralı Minecraft'ı sildim. Birkaç kere deneme sürümünden çekerim. Sonra ileriki zaman tekrardan paralıya döneriz.
Neden? Arada silmem de gerekiyor. Çünkü tabletim bozulabiliyor. Bir ara bozuldu, o yüzden video çekemedim. O yüzden. Arkadaşlar bu aralar çok fazla yeni video çekmek geliyor aklıma. Yeni videolar çekeceğim. Yani hep oyun değil. Oyun da yani başka şeyler. Hani görüyor musun? Of. İkisi. Bir de 3 tane. Hani görüyor musunuz ya YouTube'da var, görenler vardı. İki kutu koyuyor büyük. Oradan paramı ailemi öyle şeyler çekeceğim. Öyle şey bir de. Neyse. Ama hayır, eksi yiyeceğim. Eksi. Yani arkadaşlar ben şunu bir 9000, ben şunu bir 9'a çıkarayım. Tekrardan açacağım videoyu. Arkadaşlar şey daha demin 5. 4 ne oldum? Video kapanacak diye korkuyorum. O yüzden tekrardan kayda aldım. Kesin öleceğim, nazar değdi şimdi açtım. Arkadaşlar şöyle bir taktik yapmasım geliyor ama videonun da amacı kalmayacak. Yani bilmiyorum ne yapsam. Bir dahaki maç yaparız işte. Bir maç. Yani çünkü her maç yaparsak tadı kalmayacak. Gel bakalım. Barley sen daha demin bana dalmıyor muydun? He? Böyle alırlar. Pogo sen bana dalmıyor muydun daha demin? Al sana bomba. Al bu da ikinci bomba. Bu da üçüncü. Bu da sonuncuydu. Al sana bomba. Al sana bomba. Hı? Olabilir. Bence ikinci oldum. Evet. Aksesuar bassaydım alabilirdim ama. Ya arkadaşlar şey bir arkadaşıma bir şey vereceğim. Ne zaman gelecek acaba diye merak ediyorum. O arayabilir. O ararsa videoyu durduracağım.
Aldık. Aldık. Hayır. Çift yapacağım azıcık. Ya da voleybol deneyelim bir. Voleybol hem eğlenceli hem de güzel. Bana kolay geliyor ama bir de açmışız şom ağzımıza kaybetmişiz. Ama şimdi Spike ilerlerken derken Spike öldü. Hadi gitsin biri. Noob gibi oynamayın. 20.000 kupa olmaya çalışıyoruz burada. Geliyor, geldi. Atayım da gelmesinler. Nazar değdi. Stu. Ben bunun gibi şey ya. Acaba bu videoyu çekse miydim ya? Çok pişman oldum. Bari 900 olayım da yarın yeniden yapayım. Ya. Hadi bu olalım ya. Bari bu maçta birinci olalım ya. Allah rızası için ya. Aksesuar olmasa yani burada gideceğim. Al işte. Bari kıl payı alıyorum şansa. Her şey şans şu an. Ah. Arkadaşlar ağzımdan ses geliyor mu? Çünkü sakız çiğniyorum da. Sonunda.
Ya abi beni mi? Dur bakalım abi. Şimdi atıyor ama. İyi, sonunda bir maç. Son 1,5 maç. Yarın 20.000 kupa olacağım. Zor. Zor. Aksesuar boşa gitti ama kaçırdık onu bölgesinden yuvadan. 5 tamam. Win almam gerekiyor. Birincilik. 2. Arkadaş olurdum ama şimdi olmaz, videodayım. Win almam gerek. Kupa kıtlığı yaşıyorum çünkü. Raft. Deneyelim bakalım. Ya kazık yedik. Ulti gitti. Oğlum seni hiç unutmayacağım ulti. Nasıl çıkarır? Dördüncülük.
Bir kere daha 4 olmam gerek. Anladım. Ninja. Uuu, fake. Oysa duvarın arkasından mı geçiyordu o? Kafayı sıracağım. En sevdiğim kostüm gelmiş. En sevdiğimi kaybedemem. Allah'tan duvar varmış. <laughs> Hadi alalım şunu. Kalmış orada yazık ya. Tek başına korkmuş orada. Kardeş, onu orada bekletmene gerek yok. Söyle bana, ben alırım. Ama seni de almam gerek. Ya da sen beni alacaksın. Olsun. Bir kupa eksik. Ha yok. Tamam mı? O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 20.000 kupa alamadık ama yarın olacağım. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.